Herkese merhaba. Hayat ve Yatırım'a hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi farklı bir bölümle karşınızdayız bugün. Bugün uzun süredir konuştuğumuz, programladığımız ve yapmak istediğimiz bir bölüme başlıyoruz. Bugün artık Baykalem'le birlikte, Baykalem YouTube kanalıyla birlikte programlarımıza başlıyoruz. Uzun süredir kendisiyle konuşuyorduk. Uzun süredir bu programı yapmak istiyorduk ve artık kendisi bizlerle birlikte. Öncelikle kendisine emekleri için çok teşekkür ederim. Bu videoda neyden bahsedeceğiz? Bu videoda yatırım stratejilerinden bahsedeceğiz. Herkesin bir yatırım stratejisi var tabii ki. Yani kazanıyorsanız herhangi bir sıkıntı yok. Kazanıyorsanız son derece güzel. Ancak kazançlarda sürekli başarılı insanların tecrübelerinden faydalanmak da tahmin edersiniz ki son derece önemli. Peki yatırımlarınızda kazanmak için ne yapmalısınız? Geçmişten alınacak dersler nelerdir? Neden kaybediyoruz ya da nasıl kazanırız? Bunların hepsi Baykalem'in ilk videosunda karşınızda olacak. Aslında Baykalem'in bizimle birlikte ilk videosunda karşınızda olacak. Baykalem'in YouTube kanalında takip etmenizi nacizane bir şekilde tavsiye ederim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın.
Borsa, kripto para, gayrimenkul yatırımı veya diğer yatırımlar. Hepimizin derdi bir şekilde para kazanarak hayat kalitemizi artırmak ya da finansal özgürlüğümüze ulaşmak. Ancak bir şeye deyim yerindeyse bodoslama atlarsanız hayat kalitenizi artırmak yerine düşürmeniz kaçınılmaz olur. Bunun için yatırım yaparken daha farkında hareket etmenizi sağlayacak, dolayısıyla para kaybetmenize engel olacak tüm zamanların bence en önemli 10 yatırım dersini bu videoda bulacaksınız. Bir kısmını biliyor olabilirsiniz ama inanın bana bilseniz bile tekrar hatırlamanız dikkat seviyenizi artıracaktır. Ha benim çok param var, kaybetsem de sorun değil diyorsanız da videonun kalanını izlemenize gerek yok ama sizinle tanışmayı çok isteriz. Neyse, hemen başlayalım. Her zaman bir döngü vardır. Kulağa komik gelse de yatırım piyasalarında tekrar tekrar görülen en önemli şey piyasaların iyi ve kötü zamanlarının olmasıdır ve sürekli döngüsel olarak bu aşamalar yaşanır. Bazıları 3 ila 5 yıllık konjonktür dalgalanmaları ile ilgili olanlar gibi kısa vadeli, bazıları ise hisselerin 10 ila 20 yıllık dönemlerinde görülen dünya çapında dalgalanmalarda olduğu gibi daha uzun sürer. Döngülere neyin neden olduğu konusunda tartışmalar bitmez. Ancak hepsi önünde sonunda tersine durumu yaşar ve döngü devam eder. Nihayetinde yeni dönem, yeni paradigma, yeni normal ya da hepsinin özeti olan artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye bir şey yoktur. Sadece var olan döngünün ta kendisidir. Hisse senedi piyasaları genellikle ekonomik döngülere öncülük eder. Yani piyasalar geleceği önceden fiyatlar. Bu nedenle ekonomik veriler hisselerin dönüm noktalarını zamanlamada çoğu zaman işe yaramaz. Kalabalık aşırı uçlardadır ve yanlış anlar. Piyasalardaki bu döngülere bakış açısı ilk başta var olan mantıklı seviyelerden oluşan korku nedeniyle mantıksız seviyelere doğru yol alır ve yatırımcılar tarafından bu durum büyütülür. Yani piyasa her zaman abartır. Bu yatırımcı psikolojisine dayanır ve bir dizi davranışsal ön yargıdan kaynaklanmaktadır. Dünyanın mevcut durumunun hep böyle devam edeceği düşüncesiyle hareket ederiz. Bunun için kanıtlar ararız ve kazançlara tolerans göstermek daha kolaydır. Ancak kayıplara karşı toleranslı olmak biraz zordur. Yatırımcı kalabalığının yaptığı şey genellikle sizin için iyi değildir. Komşularınız ve arkadaşlarınız aynı şeyi yaptığında Ve medyada çıkan yorumlar bunun yapılması gereken doğru şey olduğu mesajını pekiştirdiğinde beynimize gelen tüm bu mesajlara göre hareket etmek kendimizi daha güvende hissetmemizi sağlar. Ancak birlikten emniyet doğar yaklaşımı genellikle başarısızlığa mahkumdur. Bu yaklaşımın yatırımcıları 1980'lerin sonunda Japon hisselerine, 1990'ların ortalarında Asya hisselerine, 1990'ların sonlarında ise IT hisselerine yığılmıştır. En sonunda alacak kimse kalmaz. Ancak bir kötü haberle satış yapabilecek bir sürü insan vardır. Dolayısıyla maksimum fırsat noktası kalabalığın karamsar olduğu ve maksimum risk noktası kalabalığın coşkulu olduğu zamandır. Bir yatırım için ne ödediğiniz önemlidir. Bir varlığı ne kadar ucuza satın alırsanız olası getirisi o kadar yüksek olur. Dünün kazananları genellikle yarının kaybedenleridir. Çünkü aşırı değerlenmiş ve aşırı sevilmişlerdir. Tam tersi durumda aşırı sevilmeyenlerde pozisyon alan dünün kaybedenleri muhtemelen yarının kazananları olacaktır. Pek çok yatırımcı hisseler güçlü bir çıkış yaptıktan sonra oluşan güvene dayalı olarak satın almayı daha kolay bulur. Sonra birden güven azalır ve büyük bir düşüşün ardından satışa geçerler. Piyasaları doğru anlamak sandığınız kadar kolay değil. Geriye dönüp bakıldığında her şey kolay görünür. Geleceğe bakıldığında ise hiç kimsenin mükemmel bir kristal küreye sahip olmadığını görürsünüz. J.K. Galbraith'in dediği gibi iki tür öngörüde bulunan vardır. Bilmeyenler ve bilmediğini bilmeyenler. Büyük patlama, gelecekteki büyük çöküş gibi tahminler ne kadar büyük olursa şüphelerin de o oranda artması gerekir. Çünkü bu tür çağrılarda zamanlama çoğunlukla yanlış tahmin edilir. Büyük ihtimalle bu olaylar gerçekleşmeden zaten kaybetmiş olursunuz. Artık iş işten geçmiştir veya öngörü tamamen yanlıştır. Bekler durursunuz. Piyasa tahmincileri de herkeste olduğu gibi aynı psikolojik önyargılardan muzdariptir aslında. Birçoğu çok fazla borç var, ev fiyatları çok yüksek ve çökmesi garanti, Avro bölgesi dağılacak gibi kör inançlara takılı kalır. Belki de bir gün haklı olacaklardır. Ancak yatırımcı bu bakış açısıyla bu dönemde çok para kaybedecektir. Haber akışı bir damladan bir sele dönüştükçe ve kehanetler duyulmak için daha tiz hale geldikçe dünya daha gürültülü hale gelir. Yatırım piyasaları öğrenmez. Yatırım piyasaları bir uçtan diğerine sallanırken aynı hataları tekrarlar. Her bozulmadan sonra birçoğu bunun bir daha asla olmayacağını söyler ve piyasa düzenleyicileri kendinden emin bir şekilde harekete geçerler. Fakat aynı şeyler tekrar yaşanır. Detaylar değişir ama genel yapı değişmez. Mark Twain şöyle der: tarih tekerrür etmez ama kafiyelidir. Elbette bireyler öğrenir ve patlama ne kadar büyük olursa öğrenme o kadar uzun sürer. Ancak pazarlara her zaman yeni gelenler vardır ve zamanla kolektif hafıza kaybolur. Bileşik getiri sihir gibidir. İster sermaye kazancı isterse dönem faizi olsun bir yatırımdan elde edilen getirileri tekrar ana paraya ekleyerek yatırıma devam etmek uzun vadede getirilerin basit oranlardan daha yüksek sonuçlar üretmesini sağlar. Bu tür büyümeler üstel fonksiyonlarla hesaplanmaktadır ve süre uzadıkça muazzam etkiler yaratır. Gördüğünüz grafikte mavi çizgide gösterilen A yatırımcısı bileşik getiriden faydalanmıyor. Ancak B yatırımcısı almış olduğu %7 getiriyi tekrar ana paraya ekleyerek getirisi eklenmiş bu ana para üzerinden tekrar yüzde getiri alarak ilerliyor. İlk başta fazla bir fark yokken B yatırımcısı bileşik getirinin gücünü kullanarak kazançlarını artırıyor.
İyimser olmakta fayda var. Değer yatırım ustası Benjamin Graham, yatırımcı olmak için daha iyi bir yarına inanmalısınız der. Bankanızın mevduatlarınıza gözü gibi bakacağına, borçluların çoğunun borçlarını ödeyeceğine, çoğu şirketin karını artıracağına, mülklerin kira getireceğine inanmıyorsanız yatırım yapmamalısınız. Basit tut, aptal ol. Yatırım yapmak aslında basit olmalı. Ancak bunu fazla karmaşık hale getirme konusunda hünerliyizdir. Daha fazla seçenek, daha fazla bilgi, daha fazla uygulama ve platform, daha fazla fırsat ile bu durum daha da kötü hale gelir. Ayrıntılara takılıp büyük resmi göremiyoruz. Bu hisseye karşı bu hisse veya bu fon yöneticisine karşı şu fon yöneticisi gibi ikinci dereceden önemli meselelere çok fazla zaman harcıyoruz. Ve portföyünüzün performansının ana faktörü olan hisseleri, tahvilleri ve mülkleri görmezden geliyoruz. Basit tutmak, küçük şeyleri dert etmemek, yönetilebilir olmak ve anlamadığınız ürünlere yatırım yapmamak en iyisidir. Yatırımda başarılı olmak için kendinizi tanımanız gerekir. Burada bahsedilen psikolojik zayıflıklardan dolayı çoğumuzun ağzı yanmıştır. Akıllı yatırımcılar bunların farkındadır ve onları yönetmenin yolunu ararlar. Bunu yapmanın en iyi yolu yatırım için uzun vadeli bir yaklaşım benimsemektir. Ancak bu aynı zamanda ne yapmak istediğinizi bilmekle de ilgili bir durum. Yatırımlarınızı yönetirken günübirlik bir yolda gitmek istiyorsanız bunun çok çabadan ve titiz bir süreçten geçtiğini unutmayın. Vaktiniz yoksa günlük işinizde çalışmak veya çocuklarla eğlenmek gibi başka şeyler yapmayı tercih ediyorsanız iyi yönetilen fonları kullanmak en iyisi olabilir. Yatırım yaparken kendini tanımak, aynı zamanda yatırımınızın değeri aniden %20 düşerse nasıl tepki vereceğinizi bilmekle de ilgilidir. Tepkiniz çıkmaksa düşükten satış yapar ve bu zararı kesinleştirmiş olursunuz. Son olarak hiçbir şey yapmamak. Herhangi bir zamanda hisse senedi alıp satmak arasında karar vermeniz gerektiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Dağdan dala atlamak deyimini duymuşsunuzdur. Belki de birçok defa başınıza gelmiştir. Bir yatırımda ya da hissede beklersiniz ancak bir türlü istenilen getiri elde edilmez. Hatta kayıplar yaşanır. Ta ki satıp diğer yatırıma veya hisseye geçene kadar. Burada aslında zihin size oyun oynar. Hemen satıp zarardan kurtulma telaşı oluşturur. Bu nedenle değişken ve öngörülemeyen bir piyasada hiçbir şey yapmamak da bazen en iyi strateji olabilir. Tabii şunu unutmamakta fayda var. Bir yatırım aracında pozisyon alıyorsanız nasıl ki almak için gerekçeleriniz mevcutsa satmak için de gerekçelerinizi yazabilmelisiniz. Eğer yatırımınızda alma gerekçelerinizde herhangi bir değişiklik yoksa pozisyonunuzda hareketsiz kalmanız iyidir. Ancak alma gerekçeleriniz büyük oranda değişmişse ve artık hedeflerin gerçekleşmeyeceğine inanıyorsanız ancak o zaman satmayı düşünmelisiniz. Buraya kadar anlatılan her madde üzerinde uzun uzun düşünmek faydalı olacaktır. Her biri sizi piyasadan, sürünün peşinden gidenlerden farklı kılacak ve kaybetmenizi engelleyecektir. Size kazanmanın sırrını vereyim. Kazananlar bir strateji üzerinde bilgiyle donatılmış çelik gibi sinirlere sahip olanlardır. Ve en iyi strateji karakterinize en uygun olan stratejidir.